1945 yılının Ocak ayı. Almanya'nın ünlü diktatörü Hitler, üst düzey komutanlarıyla birlikte Berlin'de yer alan bir yeraltı sığınağına yerleşti. Savaşın gidişatına artık buradan yön verecekti. Bu sonun başlangıcıydı. Artık son durağa gelinmişti. Ancak hiçbiri bunun farkında değildi. Peki Berlin'in altında yer alan bu sığınakta Hitler ve kurmayları son günlerinde neler yaşadılar? Bu bölümde bunun üzerinde duracağız. Yalnızca Hitler'in değil, çevresindekilerin başına nelerin geldiğini de öğreneceğiz. Şimdi Hitler'in son günlerini geçirdiği sığınağın, yani Führerbunker'in derinliklerine dalarak bu rutubetli ve iç karartıcı atmosferde nelere şahit olacağımızı görme vakti. Aslında Hitler iktidarı boyunca pek çok farklı karargahta ikamet etmiş, kaldığı yerlerde çok uzun süre bulunmamıştı. Resmi ikametgahı Berlin'de yer alan Reich Şansölyeliğiydi. Ancak savaşın patlak vermesiyle başkent artık güvenli olmaktan çıkmıştı. Hitler'in Berlin'in dışında 20 farklı karargahı vardı. Bunlar içerisinde en çok zaman geçirdikleri ise Bavyera sınırları içerisinde yer alan Berghof ve Doğu Prusya'daki Wolfsschanze yani Kurtini'ydi. Savaşın son dönemlerinde özellikle 1944 yılının ikinci yarısında zamanının büyük bir bölümünü Hessen eyalet sınırları içindeki Adlerhorst'ta yani Kartal Yuvası'nda geçirmiş, savaşı buradan yönetmişti. Ancak Ardenler taarruzu ve Nordwind operasyonu başarısız olunca komutanlarıyla birlikte buradan ayrılarak 16 Ocak 1945'te Berlin'e döndü. Burada Reich Şansölyeliği'nin üst katındaki dairesine yerleşebilirdi. Ancak bunu yapmak yerine şansölyelik bahçesinin yaklaşık 10 metre altına inşa edilmiş ofisler, tüneller ve depolardan oluşan devasa sığınağına, yani Führerbunker'e yerleşmeyi tercih etti. Hitler eski sığınağın merdivenlerinden inip patlamalara karşı dayanıklı çelik kapıların yanından geçerken ona eşlik eden 30 personeli vardı. Ve muhtemelen hiçbiri bu yerin Hitler'in son durağı olacağını tahmin etmemişti. Başlangıçta hava saldırılarına karşı korunma amacıyla inşa edilen sığınağın ilk aşaması olan Vorbunker çok daha küçüktü ve Berlin Yaz Olimpiyatlarının düzenlendiği sırada 1936 yılında inşa edilmişti. Savaş ilerledikçe buranın genişletilmesine karar verildi. Führerbunker adı verilen bu yeni bölüm merdivenler ve güçlendirilmiş çelik bir kapıyla Vorbunker'e bağlandı.
Çatısı yaklaşık 3 metre kalınlığında betondan oluşuyordu. İçeride uzun bir koridorun etrafında yer alan 30 oda vardı. Odalardan bazıları Hitler ve Eva Braun için özel olarak tesis edilmişti. Bunlar arasında bir oturma odası, bir çalışma odası, Hitler ve Eva için tasarlanmış ayrı ayrı iki yatak odası, harita odası, briefing odası ve bekleme odası bulunuyordu. Dış dünya ile iletişim ise özel bir telefon santrali, bir telex makinesi, yüzeye uzanan bir antene bağlı olan bir askeri telsiz cihazı ve kişisel kuryeler aracılığıyla sağlanıyordu. Sığınaktaki ilk günlerinde Hitler yalnızca yemek yiyip uyuyor, öğleden sonraları ise şansölyelik binasında üst düzey komutanlarıyla toplantılara katılıyordu. Haberler genel itibariyle oldukça kötüydü. 2 Şubat civarında Sovyetler Birliği, Berlin'den yalnızca 70 kilometre uzaklıkta olan Oder Nehri'ne ulaşmış durumdaydı. Budapeşte'deki Alman kuvvetleri müttefiklere teslim olmuş, Dresden şehri İngiliz Kraliyet Hava Kuvvetleri tarafından bombalanarak yerle bir edilmişti. Mart ayına gelindiğinde Hitler, bölgedeki petrol yataklarını korumak amacıyla Macaristan'a bir harekat başlatılmasını emretti. Ancak bu harekat da tam bir fiyaskoya dönüştü. Doğuda bunlar yaşanırken, batıda ise müttefik generali John Leonard komutasındaki ABD 9. Zırhlı Tümeni Ren Nehri'ni geçiyordu. Tüm bunların ortasında sıkışıp kalan Hitler'in fiziksel ve ruhsal sağlığı doğal olarak pek de iyi durumda değildi. Genelkurmay Başkanı Heinz Guderian o günlerle ilgili olarak şunları kaleme alacaktı. Vücudunun sol tarafı titriyordu. Tuhaf ve hantal bir biçimde yürüyor, her zamankinden daha fazla eğiliyordu. Hareketleri yavaştı. Oturmak istediğinde birileri onun arkasına sandalye itmek zorunda kalıyordu. Bu süreçte Hitler'in öfke patlamaları ve bağırıp çağırmaları artmıştı. Sağlığı da pek iyi sayılmazdı. Doktor Theodor Morell tarafından kendisine uygulanan tedavi kapsamında 70'ten fazla madde alıyordu. Ve bunların bazıları uyuşturucu etkiye sahipti. Hitler bu ilaçlara gitgide bağımlı hale geldi. Öyle ki bazı günlerde kendisine 20'ye yakın enjeksiyon yaptırıyordu. İlaçları aldıktan sonra kendini zinde hissettiğini ifade etse de aslında günden güne muhakeme yeteneğini kaybediyordu. Mart ayından itibaren Berlin neredeyse her gün bombalanmaya başlamıştı. Bu andan itibaren Hitler de daha önceleri şansölyelik binasında yapılan toplantılarını sığınakta yapmaya başladı. Artık gününün neredeyse tamamını Führer Bunker'de geçiriyordu. Dış dünya ile bağlantısı yok denecek kadar azalmıştı. Tek haber kaynağı ziyaretçiler ve sığınağın içinde bulunan telefon santraliydi.
Burada yaşam yukarıya göre daha güvenliydi. Ancak bir o kadar da acımasızdı. Sığınak su seviyesinin altında inşa edilmişti. Bu nedenle rutubet büyük bir sorun haline gelmiş durumdaydı ve tavandan sürekli su damlıyordu. Genel olarak her yer çok kötü kokuyor, nemli ortam ise çekilmez bir hal alıyordu. Elektrik üretmek için kullanılan jeneratörlerin uğultusu da personelin çoğunda baş ağrısına neden oluyordu. Hem bu ortam hem de Doktor Morell'in tedavisi Hitler'in muhakeme yeteneğini günden güne köreltmeye başladı. Hiçbir zaman komutanlarını tam anlamıyla dinleyen bir lider olmamıştı. Ancak artık çoğu öneriyi göz ardı ediyor, üst düzey yetkilileri azarlıyor ve hatta onları hain olmakla suçluyordu. Örneğin Genelkurmay Başkanı Heinz Guderian, Letonya'da sıkışıp kalmış 200 bin askerin tahliyesini önerdiğinde Hitler onu öfkeyle azarlamıştı. Fakat bu yalnızca bir başlangıçtı. Zira Hitler'in çılgınlığı her geçen gün daha da ilerliyordu. 19 Mart'ta yürürlüğe giren Neron kararnamesi işlerin çığırından çıktığını gösterir nitelikteydi. Artık Hitler bırakın Almanya yansın diyordu. Zira Neron kararnamesi Alman topraklarında yer alan ve düşman tarafından kullanılabilecek tüm askeri ulaşım ve iletişim araçlarının, askeri tesislerin, sanayi kuruluşlarının ve ikmal depolarının imha edilmesini emrediyordu. Kararnamenin hayata geçirilmesi içinse silah üretiminden sorumlu bakan Albert Speer görevlendirildi. Ne var ki Speer bu andan itibaren Hitler'in emirlerini göz ardı etmeye başladı ve söz konusu yıkım emrini hayata geçirmedi. Hitler'in sığınakta geçirdiği günler dış dünyayla bağlantısını öylesine koparmıştı ki emirlerinin yerine getirilmediğini Speer'in 1,5 ay sonra durumu kendisine itiraf etmesiyle öğrenecekti. Nisan ayında Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Roosevelt'in ölmesi Hitler ve çevresindekilerde bir çıkış umudu oluşturmuştu. Belki de savaşın gidişatı tersine çevrilebilirdi. Ancak bundan yalnızca bir gün sonra Kızıl Ordu'nun Viyana'ya girmesi umutlarının boşa çıkmasına neden oldu. Nazilerin beklentisinin aksine müttefiklerde bir çatlak oluşmamış ve Roosevelt'in yerine Harry Truman geçmişti. Savaş tüm hızıyla devam ediyordu. Dahası Rus ordusu birkaç gün içinde Oder Nehri'ni geçecek ve Berlin'e doğru ilerlemeye başlayacaktı. 20 Nisan günü Hitler 56. doğum gününü kutlamak amacıyla son kez sığınaktan dışarı çıktı. Hitler Gençliği üyesi olan bazı gençlere Rus tankları karşısında sergiledikleri cesaretten ötürü Demir Haç madalyası verdi.
Aynı gün öğleden sonra ise Nazi Almanyası'nın karanlık yüzünü oluşturan komutanları ve bakanlarıyla bir askeri briefing toplantısı düzenledi. Hermann Göring, Heinrich Himmler, Joseph Goebbels, Albert Speer, Rudolf von Ribbentrop ve Martin Bormann bu son toplantının katılımcıları arasındaydı. Pek çoğu Berlin'in terk edilmesini tavsiye ediyordu. Böylece savaş dışarıdan yönetilebilirdi. Ancak Hitler bunu kesin olarak reddetti ve kalmaya karar verdiğini bildirdi. Toplantı sona erdiğinde katılımcıların çoğu kuşatılmakta olan Berlin'i alelacele terk ettiler. Artık Hitler kaderiyle baş başa kalmış gibi görünüyordu. Sığınakta işler bundan sonra da kötüye gitmeye devam etti. Hitler gerçeklikle olan bağlantısını neredeyse tamamen yitirmiş durumdaydı. Özellikle son zamanlarda ordusunun gerçekte olduğundan çok daha büyük bir güce sahip olduğunu düşünüyor, bununla ters düşen görüşleri ise tamamen göz ardı ediyordu. Komutanlarından Felix Steiner'e kentin kuzeyinde konuşlanan Sovyet birliklerini yok etme emri vermişti. Ancak Steiner asla harekete geçemedi. Hitler yerin metrelerce altındaki briefing odasında gerçekte var olmayan tümen ve kolorduları harita üzerinde hareket ettiriyor, verilen emirlerin gerekli mercilere ulaştırılmasını istiyordu. 22 Nisan günü Steiner'e verdiği emrin yerine getirilmediğini öğrendiğinde ise adeta çılgına döndü. Kendisi hariç herkesi savaşın kaybedilmesiyle ilgili olarak sorumlu tutuyor, generallerini suçluyor, kendisine yakın olan herkese kin ve nefret kusuyordu. Bu kriz yaklaşık 3 saat sürdü. En sonunda yatıştığında yanındakilere ilk defa savaşın kaybedildiğini itiraf etti ve intihar edeceğini açıkladı. Hitler Berlin dışındaki pek çok noktayla da iletişimini kaybetmiş durumdaydı. Hatta şehrin içinde dahi etkisi gittikçe azalmaya başlamıştı. 23 Nisan günü Hermann Göring o gece saat 10'a kadar Hitler'den haber alamazsa yönetimi devralmak zorunda kalacağını bildiren bir telgraf çekti. Hitler bu durumu bir meydan okuma gibi değerlendirdi ve Göring'in tüm görevlerinden el çektirilmesini emretti. 23 Nisan'da yaşanan bir diğer gelişme ise Hitler tarafından General Weidling'in Berlin'in savunması için atanmasıydı. Weidling bir anda kendini şehrin sınırları içerisinde kapana kısılmış 80 bin kişinin başında buldu. Bunların birçoğu Hitler tarafından oluşturulan Halk Fırtınası milislerinden ve Hitler Gençliği üyelerinden oluşuyordu. Şehirde yaşanan çatışmaların artmasıyla sığınaktaki yaşam daha da zor bir hal almaya başladı. Yukarıda kan gövdeyi götürüyor, Berlin bir harabeye dönüşüyordu. Ancak aşağıdakiler buna seyirci kalmaya devam ediyorlardı. Ayrıca Goebbels'in eşi ve 6 çocuğunun sığınağa yerleşmesi yer problemine de yol açmıştı.
27 Nisan gecesi Hitler dostlarıyla birlikte BBC'yi dinlerken Heinrich Himmler'in müttefiklerle barış görüşmelerine başladığını öğrendi. Bu onun için oldukça ağır bir haberdi. Zira Himmler, Hitler'in en güvendiği komutanlarının başında geliyordu. Öyle ki kendisine Sadık Heinrich lakabını takmıştı. Hitler haberi duyunca artık sıradan hale gelmiş öfke patlamalarından birini yaşadı ve Himmler'in vatana ihanetten yargılanması için tutuklanmasını emretti. Sığınakta bunlar yaşanırken yukarıda savaş şiddetini oldukça arttırmıştı. Alman tümenleri bir süre de olsa beklenmedik bir direniş göstermişlerdi. Ancak ne olursa olsun kaçınılmaz son gelmek üzereydi. Artık son perde iyice aralanmıştı. Hitler de bunun farkındaydı. 29 Nisan sabahı yaklaşık 10 yıldır sevgili olduğu Eva Braun'la evlendi. Mütevazi evlilik töreni harita odasında düzenlenmişti. Düğün kahvaltısının ardından Hitler vasiyetini yazdırdı. Buna göre Büyük Amiral Karl Dönitz'e halefi ilan etti. Ayrıca Joseph Goebbels'i de şansölye olarak atadı. Doktor Stumpfegger'den aldığı siyanür hapları ilk olarak köpeği Blondie üzerinde test etti. Zehir oldukça etkiliydi ve köpek yalnızca saniyeler içerisinde son nefesini vermişti. Bundan bir gün sonra Hitler, General Weidling'ten cephanenin tamamen tükendiğini ve şehri savunmanın artık mümkün olmadığını öğrendi. Bundan sonra Hitler'in son emri geriye kalan herkesin şehirden kaçmasına izin vermek oldu. Ardından sığınaktakilerle vedalaştı ve karısı Eva ile özel çalışma odasına çekildi. Saatler 15.30'u gösterdiğinde tek bir el silah sesi duyuldu. Hitler'in yaveri Heinz Linge ve Otto Günsche kapıyı açtıklarında Hitler'in kanepeye yığılmış olduğunu gördüler. Eva siyanür içmiş, Adolf ise başına ateş ederek intihar etmişti. Bundan sonra ikisinin cesetleri bahçeye taşındı ve burada ateşe verildi. Hitler cesedinin müttefikler tarafından propaganda amacıyla kullanılmasını istemiyordu. Bu nedenle yakılmasını emretmişti. Tarihin en kanlı dönemlerinden biri işte bu şekilde kapanmış oldu. Ancak Hitler'in ölümünü bir dizi kaçma girişimi, cinayet ve intihar takip edecekti. Nazi Almanyası generalleri Wilhelm Burgdorf ve Hans Krebs liderlerinin izinden giderek intihar ettiler. Hitler'in yaveri Heinz Linge ve SS Emir Subayı Otto Günsche kaçmaya çalışırken Kızıl Ordu tarafından yakalandılar. Stumpfegger, Bormann, Hans Baur ve Arthur Axmann gibi üst düzey kurmay ve yöneticiler de kaçmaya çalışırken yakalananlar arasındaydılar.
İçlerinde en trajik sonu ise Goebbels ailesi yaşadı. Joseph Goebbels ve eşi Magda, Hitler'in en ateşli takipçilerinden biriydiler. Nazizmin olmadığı bir dünya ne kendileri ne de çocukları için yaşanılabilir bir dünya olacaktı. Bu yüzden anne Magda 6 çocuğunu zehirleyerek öldürdü. Kocası ve kendisinin sonu ise bahçede kurşuna dizilerek geldi. Goebbels de tıpkı Hitler gibi cesedinin yakılmasını emretmişti. Ancak yeterli miktarda benzin kalmadığı için cesetleri tam anlamıyla yok edilemedi. Nazi Almanyası artık yoktu. Her şey sona ermiş, müttefikler savaşı kazanmıştı. Ancak Hitler iktidarının Almanya başta olmak üzere dünya üzerinde açtığı derin yaralar belki de hiçbir zaman onarılamayacak seviyedeydi.